When all our shadows disappeared, the animals inside came out to play.
Seslere bakın demişim. Dostlar hepinize merhaba. Ali Gül yine karşınızda. Şu an Nisan ayındayız arkadaşlar. Tayland'da Nisan ayında muson yağmurlarının başlamadan önceki süreçte Songkran Su Festivali oluyor. Tayland genelinde her yerde su festivalleri oluyor. 3 ila 15 gün olmak üzere farklı şehirlerde, farklı tarihlerde oluyor. Şimdi Bangkok Khao San Road'dayız. Şimdi şu caddenin arka tarafında insanları görüyorsunuz zaten. Birazdan onların arasında karışacağız. Değişik, keyifli, eğlenceli bir video olacak. Umarım izlerken keyif alırsınız. Video başlamadan da kanala abone olup beğeni, yorum yaparsanız minnettar olurum. Hadi o zaman videoya başlayalım. Aslında bunun adı su festivali değil de arkadaşlar. Tayland halkının muson yağmurlarını karşılama ritüeli gibi bir şey diyeyim ben size. Yoksa su savaşları diye bir şey yok burada. Bir de onun yanı sıra tabii insanlar da burada aynı bizim Türkiye'deki gibi bayram gibi burada tatilleri var. Bu muson yağmurlarının başlangıcı öncesinde bu Songkran Festivali'ni karşılama sırasında. İnsanlar genellikle bir hafta 10 gün tatil yapıyorlar. Resmi tatil diyeyim açıkçası size. Böyle polisler kapıdan içerisine girerken, yani bu kapıdan içerisine derken şu bulunan alana girerken arama yapıyorlar büyük ihtimalle. Bakıyorlar orada. Hazır mısınız kargaşanın içine girmeye? Ben şu an Bangkok'tayım arkadaşlar. Bu atıyorum Pattaya, Phuket türü yerlerde birazcık daha uzun sürüyor bu etkinliğin sürmesi. Bazı yerlerde belki daha önceden başlıyor bu su festivalleri, su savaşları. Thank you. Bazı yerlerden de soğuk su geliyor. Bir de böyle bizim oralarda şey var. Pudra var ya, pudra. Onun burada mentollü hali var arkadaşlar. Suyla karıştırıyorlar. Hani bu suratlarına falan da sürüyorlar insanların, görmüşsünüzdür. Allah! Ne biçim soğuk. Onu da yapınca ağzınıza yüzünüze geliyor. Bak elemanın suratında var. Oh. Fena soğuk.
Leo! A moonlight to get in one ray. The sand, you spray, you can shoot.
Yani hayal edemedim Türkiye'de böyle bir su savaşı olduğunu. Buradakiler su tabancalarıyla hareket ediyor, ateş ediyorlar. Bizim Türkiye'dekiler de herhalde bir şeylerle, büyük silahlarla ateş ederler sanırım. Bayağı bir de soğuk su koyuyorlar içerilerinde. Buz var çünkü o suların içerisinde. Kazamız mübarek olsun. Ben de içeri giriyorum valla. Bazılarında dediğim gibi bayağı bir soğuk su var. Oh. Yaklaşık bu geçtiğimiz son bir iki yıldır falan bu Covid zamanında bu su festivali olmamıştı. Bu yıl böyle daha böyle canlı canlı olmaya başladı arkadaşlar. Böyle sokak kenarlarında su, buz, kola. Hadi kap. Kapın kap. Oh. Su satıyorlar, alkol satıyorlar, içecek filan bir şeyler satıyorlar. İçeri giriyoruz. Öyle içeri doğru girerken güvenlikler falan geçiyoruz. Bakıyorlar işte az önceki geçtiğimiz gibi. Hadi kap. Bu görmüş olduğunuz yeşil kıyafetliler arkadaşlar buranın polisleri oluyor. Ben de bu terliği giydim ama terlik de ayağıma kayıyor. Ayağına da bot giymiş bildiğin. Fena kalabalık var ileride.
Nasıl ama? Belki böyle bir ikinci gün yaparız. Buradan sonrasında. Yarın da farklı bir yere gidelim. Bakalım videonun akışına göre değişecek arkadaşlar bu söylediğim şey.
The animals inside came out to play.
Oho.
Went face to face with our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew could never fade. One day my father, he told me, son.
Thank you. Üstümü yıkattırdım. Tüm her yer böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu anda da Nana denilen bir bölgeye geldik. Burada da bir etkinlik var. Parti var yani bildiğiniz. <laughs> Su savaşları. Hop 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 hop.
Dostlar, ikinci günün akşamından hepinize sevgiler, selamlar. Böyle altında şort, üstünde kafamda güneş gözlüğü. Gözlüğümü bulamadım. Ne diyorlar onun ismine? Su gelmemesi için şeffaf gözlükler oluyor. Onu bulamadım. Şimdi akşam saatinde arkadaşlar motora atlayacağım. Sokakları sizinle paylaşacağım bugün. Ben de bilmiyorum nasıl bir şeyle karşılaşacağım. Kamerayı da elime aldım çünkü bir yerime sabitlemek istemiyorum. Elimden geldiği kadar size sokaklarda göstermeye çalışacağım. Çok iyi değil mi ya? Çok da böyle sulu sulu. Bazıları o kovaların içerisinde buzu koyuyorlar. O yüzden de daha fazla soğuk oluyor. Bangkok'ta yarın bitiyor sanırım arkadaşlar. Etkinlik olmayacak. Ama başka şehirlerde daha da fazla uzun sürüyor. Çok iyi değil mi ya? Dünyanın hiçbir yerinde göremeyeceğiniz görüntüler bunlar arkadaşlar. Bir de benim şu anki yaptığım şey, elimde kamera, bir elimde gaz. Baksanıza böyle. <laughs> Bazı yerlerde çöp kamyonları gibi şey pardon çöp kamyonu demişim. Sulama arabaları yok mu? Onlarla çıkıyorlar millet dışarı. Ellerindeki de pudra arkadaşlar. Mentollü pudra. Gözüne gözüne falan geldiği zaman sıkıntı, yanıyorsun. Bu kovaların içerisinde buz koyuyorlar bu arada. Dedim ya, bazen bir su atıyorlar. Buz gibi sular oluyor. Ben de büyük motoru çıkartacaktım da onunla bu sefer iş yapamam. Umarım buradan çıkabiliriz. Buradan çıkarsak gerisi kolay zaten, yola çıktı. Ben de belki bir büyük motorla çıkabilirim. Kamerayı göğsüme sabitleyebilirim. Öyle bir dışarı çıkma ihtimalim var. Ama belli olmaz. Çünkü o döktükleri beyaz pudra var ya, motorun üstüne yapışır. Bir de hemen yıkayamayacağım. O yüzden de boyasına boyasına bir şey olur. Egzozu bağırıyor benim motorun. Bir de polis çeviriyor. Tabi üstüne. Yakuza ablalar dövmeli dövmeli.
Of of of, kalabalığa bak. Ben bu büyük motorların seslerini duyunca ben de benim motorun sesi, büyük motor almak istiyorum eve gidip de. Belki öyle yapacağım. Geri dönerim. Kafama giriyorlar çünkü. Bağırtırıyorlar motorlarını. En son benim motoru da çıkartacaklar birazdan. Şu üstüme başıma bak ya. Kamera da gitti. Ya. Şuradan şöyle illegallik yapalım. Hemen şurada bekleyelim. Ben eve gidip büyük motor alacağım büyük ihtimalle ya. Ama fena üşüdüm ha. Hava da esiyor anasını satayım. Oy, hele o buzlu sular yok mu buzlu sular? Belamızı şaşırttı ya, yemin ediyorum. Tüylerim diken diken oldu. Buradan mı gelmiştim lan ben daha önce? Yaptığımız işlere bak ya. Nasıl bağırttırıyoruz ya.
Oy, no, no, no. Tamam. <laughs> Burası benim arkadaşımın evinin olduğu yer arkadaşlar. İki kişiyi tanıyorum. Taylandlılar. Eşi Myanmarlı. Böyle dost canlısı insanlar.
I'm on my knees when I'm begging, 'cause I don't wanna lose you.
İnsanlar böyle eğlenip tadını çıkartıyor.
I'm begging, begging you. Put your love in
Bye bye. Bye bye.
Dostlar, güzel bir video çıkarttım size. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben keyif aldım açıkçası. O sokakta gördüm ya işte millet motoru böyle bağırttırıyordu. Küçük de çıkmıştı normalde. Büyüğü de çıkarttım işte en sonunda. Geldim şimdi eve, motoru buraya park ettim. Umarım dediğim gibi keyif almışsınızdır. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Bay bay.